Part iki. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar ee, az önce biraz kötü gözüktüğü için kamera, bu yüzden şey yaptım. Part ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomda yer olmadığı için çekememiştim. Yani part bir demedim, o yüzden hani şaşırmayın. Part iki değil bu. Normal video gibi ama bir önceki videomu çekemediğim için bu yüzden. Aslında fazla da çekmemem de iyi oldu. Çünkü YouTube bayağı bir zorlanıyor. Şimdi YouTube'a da bir şey diyemem. elli iki video mu ne var zaten galiba biliyorsam. Çok YouTube araştırmıyorum ben kanalımla ilgili. Yani kanalım kaç abone olsun diye bakıyorum. Hani oldu mu diye. Arkadaşlar ve sizden çok çok ama çok, çok ama çok şunu rica ediyorum. Arkadaşlar yüz bin abone, ay yüz aboneye bakın, normalde herkes yüz bin aboneye çok az kaldı der. Ama benim kanalım açalı daha iki ay olduğu için biraz biliyorum ki sizler daha yeni kanalımı keşfetmeye başlıyorsunuz. Bakın şura, buranda da okulun şeyi var. Çok tatlı. Adı Yuko. Bakın. Adı Yuko. Ve arkadaşlar yüz aboneye çok az kaldı. Sizi heyecanlandırmak istemem. Çok büyük bir sürprizim olacak. Hatta bu videonun sonunda, hatta birazdan bakalım birkaç abone olmuşuz. yetmiş aboneyiz be. on, yirmi, otuz abonemiz kalmış. Hadi bir otuz abone tak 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 yapıştırın bitsin. Zilleri açın bitsin. Like atın, yorum atın. Bitsin. Ya bu kadar kolay. Abone ol şey de paralı da değil. Olmayacak da. Hani onu değerlendirin. Ben normalde bunu hiç kimseye demem. Değerlendirin diye hiç kimseye demem. Sizin gibi çok iyi böyle tanıyorum sizi. Şimdi hiç yorum yazmıyorsunuz ama iki tane arkadaşımız yazmış bir tane yorum. Onlara kalp attım.
Onlardan da izliyorlarsa selamlar. Ee, arkadaşlar şunu biraz kısaltmak zorunda kaldım. Çünkü baya bir yer al alıyordu. Şunu da artık bir şey mi yapalım? Artık kırsak mı? Öbürünü kırdık ama bunu kırmazsak olur. Bu da kesin altmış şey çıkacak. altmış dört. Tam altmış dört. Nasıl? Allah Allah. Neyse çok şey yapmayalım. Çok önem vermeyelim böyle şeylere <laughs> lütfen. Şimdi yukarıda kalmış olabilir. Çünkü yukarıdan dart diye. Benim kameram neden böyle hayal etmiş gibi geliyor? Neyse ben hayalet olmadığımı biliyorsunuzdur herhalde. Ha? Şimdi arkadaşlar bir daha test edeceğim hayatta kalmada. Çok şaşırdım. Böyle koyabiliyorsunuz böyle. Mesela şimdi bu kadar çok bu kadar olmadı sanmayın. Bunun üstün bunun en üst tarafında olmadı sanmayın. Yükseldi. Bakın emin olun. Gidiyoruz. Bakın kaç kalmış altmış dörtten. altmış dört. Hayret. Bakalım ne kadar gitmiş. Oha. Bu binayı tamamlayacak herhalde. Dın dın dın. Normalde aslında bu altmış dört olduğu için gelemez ama ben yine de öyle yapacağım. Bir şey daha test edeceğim. Onu da şey yapın. Mesela bunu tam bilmiyorum ama aklıma geldi. Diyelim düşüyoruz ya. Altımızda bu varsa kalbim gitmedi. Altımızda bu varsa kalbim gitmedi. Hoppa. <laughs> Yani ben böyle bir insanım arkadaşlar. Böyle şeylere lütfen alışık olalım. Yani lütfen. İşimiz var. Ya tahta kazma yapsam bunu yener lan. Allah Allah. Şimdi ilk önce şuradan bir merhaba. Hayatta kalma serimize hoş geldiniz. Şurada, şuradan şöyle yapalım. Şuradan gelelim. Çabuk yapalım. Tamam. Sonra şuradan iki çubuğumuzu yerleştirip bunu da böyle koyalım. Tamam. Tam zamanıydı değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Herhalde vurmazlar. Yani inşallah. Bak hızlı kırıyor dediğim gibi. Çok bilgili insanım. Çünkü soyadım bilgili olduğu için. E, sinek nerede? Sinek diyorum şey. Her neyse. Anladınız siz. Oha. O kadar yüksek. Bir dakika bir dakika. Buradan canım gidiyorsa yuh diyeceğim. Gitmiyormuş. Kırıyorum. Kırdım. Tamam. Planladığım gibi. Hiç orada kalmadı. Bakalım. altmış. altmış bir. Kesin yukarıda kaldı. Hadi. altmış iki. Bundan da şöyle çıkalım. Bayağı bir çıkacağız galiba. Aslında nereden çıkıyoruz? Hiçbir bilgim yok ama ben size çıkıyorum. Yok, yukarıda kalmış mı diye. Allah'ım yarabbim inşallah yeter. Aslında su kovamız var hani. Şey atlayabiliriz. Oho. Ve bitti. İnşallah yapamayız. Bura ne alaka? Bu biraz kötü oldu. Heh, nasıl çıkacağız? Buradan suyu koyacağız. Buradan <laughs> böyle çıkacağız. Suyumuzu da alacağız. Bu kadar basit. Canavar! Öldür. Çabuk. Öl. Canavar değilmiş lan. Ha, ben de şunları kullanaydım. Çok hoş. Bohu yedik. Yemedik. Çünkü yanımızda varmış. Çok mantıklı bir şey yapmışım. Burayı da kıralım. Tam girme alanımız olsun vallahi. Ne malım. Koş koş koş. Ta oraya nasıl çıkacağız? Suyu koyacağız. Ama suyum yok. Yok. <coughs> Apçu. İyi yaşa. Ne yapayım? Bu biraz biraz şey olacak. Lan tahta kazma bakın ne ne kadar çabuk kırıyor. Bunu daha hızlı kırar. Bu tak. Heh, hemen.
En kırılan şeyi söyleyeyim mi? En hızlı kırılan. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bakın tak kırıldı. Ama doğru değil mi? Arkadaşlar biraz parkur, parkur yapmamız lazım. Şimdi eğer bu parkurda ölürsek baba yedik. Ölmezsek baba yedik. Nasıl aşağı ineceğiz çünkü. Hadi bismillah yaparız. Buradan suyu böyle koyacağız. Tamam mı? İnanmıyorum kendime. Ama yapabiliriz. Böyle çık çık çık. Ana düştük. Boş ver al. O zaman bizim neyimiz vardı? altmış iki tane bundan vardı. Bunu koyalım hemen. Oha. Çok hızlı oldu bu. Ya vallahi sinir oldum ha. Şöyle yanına geçelim ki koyma şansımız var. Çok akıllıca. Tamam yetti mi? Fazla da harcamaya gerek yok. Harcamaya. Bana inadına yapıyor. Yemin ediyorum bak. Şöyle tam ortasına geçmemizi istiyor. Çık artık. on dört tane kaldı. <laughs> Sinir oldum. Tamam tam bu kadar koydum. Hadi bismillah. Bir saat sürecek. İnşallah yarın orada oluruz. Buradan düşersek yedik. Hadi. Dur. Geldik. Tam olmuş ha. Tam. Neyse çok çıkmaya gerek yok. Ben neden burada hayatta kalma olarak çıktım? Biraz malcı oldum. Neyse. Şimdi. <clears throat> Burayı normalde ben bildiğim gibi yapacaktım. Aklıma bir şey gelmedi. Hmm.
Biraz kötü gözükmeye başladım. Bay bay. Hmm, şey olabilir. Ya bildiğimiz şey yapalım ya. Üstünü kapatalım. Şunun gibi. Ama o zaman da bundan öne kalmış oluyoruz ya. Ben bundan öne kalmamak, almamak istiyorum. Aslında ben şey düşündüm. Buradan da şöyle çıkalım. Buradan da şöyle çıkalım. Buradan da şöyle çıkalım. Olmaz mı? Ya hangisi ya? Doğru hangisi ya? Allah. Benim izlediğimde ama büyüyor işte ya. Keşke ilk şundan başlasaydım ya. Hmm. Arkadaşlar artık buna son. Artık gücümüzü hep buna vereceğiz. Artık gücümüzü hep buna vereceğiz. Çünkü küçük yapılmaya başladı ya. Of ya. Ne mallık ettim ya. Of. Allah. Ne mallık ettim. Ne? Allah Allah. Hep, hep mallık oluyor zaten. Cuma günü ne güzel geçti diyorum. Eve geliyorum bir bokluk çıkıyor. Yaparım ama böyle ya. Valla. Her gün böyle ağlarsam kanalı kapatırım. Ne güzel oynuyorum. Uf. Bunun kenarına şey koyacaktık. Ama ne satınaydı ya? Kovarslar nerede? Valla. Artık neyle uğraşsam hiç bilmiyorum yani. Hani Legend Life'la mı uğraşsam, abone olun demekle mi uğraşsam? Valla hani hani beni mutlu edin ya. Bir yüz bin abone, yüz, yüz abone olalım. Sonra gerisini zaten getirirsiniz. Ya bakın, bak bugün çok ağlıyorum. Zaten bugün okulda hastayım yani öksürüyordum dün.
Bir beni mutlu edin be. Kuzey abinizin yanında durmayacak mısınız? Kanalı kapatayım mı? Hı? Kapatayım mı? Yorumlara yazın. Tamam, kapatırım. Lütfen bana destek olun ya. Şurada açalı üç, üç, iki üç ay oldu. Şurada kanalı açalı iki üç ay oldu. Ne güzel size videolar çekiyorum ya. Size bak, emeğim bu kadar mı? Bilmem kaç abone mi? yüz değil mi? Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam. Yani emeğim bu kadar madem sizde. O zaman tamam. Ya, tamam o zaman. Madem sizde emeğim bu kadar. Vallahi tamam. Tamam, bırakın. Abone de olmayın, bir şey de olmayın. Bravo. Arkadaşlar ben artık sizle uğraşmaktan bıktım. Siz öbür kanallara abone olduğunuz gibi bana da abone olacaksınız. Neyse. Emeğim bu kadarsa tamam. Vallahi tamam. Yemin ediyorum. Ya bana abone de olmayın, tamam mı? İki gün sonra kanalı kapattığımda dersiniz. Abone olursunuz. Kanalım açıkken abone olmazsanız kanalım kapandığı zaman abone olsun. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, yani tamam. Hayır demiyorum. Tamam. Yani emeğim bu kadarsa sizde, emeğim hiç yoksa, bir dıgım bile yoksa tamam. Vallahi tamam. Ya madem sizde emeğim hiç yok, ya şu tırnak kadar yok, o zaman abone olmayın. Sevenler beni abone olur. Oldu da. Onlar Kuzey abisini tanıdı. Nasıl güzel birisi olduğumu tanıdı. Ya siz? Otur izle bedava. Like atma. Zilleri açma. Abone olma. Peki. Peki arkadaşlar.